Mesela bir adam haç taksa, haccı boynuna assa Müslüman olduğu halde o haccı taksa o adam küfre girer. Çünkü o haç Müslümanları Hristiyanlardan ayıran veya Hristiyanları Müslümanlardan ayıran bir alamettir. Bu sarık nedir cemaati Müslümin? Bu sarık Müslümanları Müslüman olmayanlardan ayıran bir alameti farikadır. İslam nişanıdır. Bu sarığı bir kimsenin başında görürseniz ne dersiniz? Bu adam Müslümandır. Çünkü bu sarık Müslümanların nişanı olmuş. Aynı şekilde bir haç veya bir kipa veya başka bir gayri İslam'ın dışında olan bir dinin alameti bir kimsede gözüktüğü zaman o kimseye ne dersiniz? Boynunda haç olan adamı görseniz ne dersiniz? Bu adam Hristiyan. Başında kipa olan adamı görseniz, belinde zünnur olan bir adamı görseniz ne dersiniz? Kipası olan adama bu Yahudi dersiniz. Saçlarını şöyle şuradan uzatmış. Yahudileri görüyorsunuz, o İsrail'deki o kafirleri. Böyle kafalarına, bir de onların bir şapkaları daha var cemaat-i Müslümin. Bize yüz sene önce dayatılan bir şapkadır o. Fötör şapkası. Fötör mü? Fötür mü? O kimin şapkası? Yahudinin şapkası. Allah razı olsun. Yahudinin şapkası. Bize onu dayattılar. Bunu giyeceksiniz. Yani Yahudi olacaksınız dediler. Yahudi olacaksınız. Bu sarığı çıkartacaksınız cemaat-i Müslümin. Bu sarığı çıkartacaksınız dedi. Sarıkları astılar. Sarık takmayı yasakladılar. Kimse inkar edemez. Halen de insanlar yaşıyor. Yani bunları yaşayanlar birebir e, başına bu sıkıntılar gelen insanlar daha yirmi sekiz Şubat döneminde bile sarıklıları yolda görüp İçişleri Bakanı, o zaman bir tane kadındı. Şimdi, şimdi bir partinin başındaydı, bıraktı o kadın. O zaman İçişleri Bakanı o kadın Meral Akşener mi? Meral Akşener adındaki o kadın İçişleri Bakanı iken daha bundan yirmi beş sene önce, siyasi konuşmuyorum yani ben kadının yaptığını söylüyorum, suçu söylüyorum. Topluma mal olmuş çünkü. Sarıklıları elli lira mı bir gazete küpüründe okudum. Para cezası kestiriyor sokakta. O günlere şahit olan burada herhalde bir otuz kişi çıkar yani. Adamın sarığı var diye ceza yazıyorlar gençler. Niye? Sen sarık takamazsın. Neden sarık takamazsın? Çünkü sarık İslam alameti. İş bu kadar basit. Sarık, ya bu sarığın kime ne zararı var? Ahmet, bu sarığımın kime ne zararı var? A buraya koydum başıma. Abimiz takke koymuş. Abi, o da bere koymuş Hanife abi. Yani şuraya bunu koydum. Bunun kime ne zararı var? Diyor ki yok kardeşim, ben İslam alametini görmek istemiyorum.